Rlcraft. Dünyanın en zor mod paketi. Zorluğu birçok yönden geliyor. Kırdığınız bloklardan yaratıklar çıkabilir. Temiz su bulamazsanız zehirlenebilirsiniz. Ya da canınız ne kadar fazla olursa olsun kafanızdan aldığınız bir darbeyle ölebilirsiniz. Yeterli tecrübeniz yoksa zırh, alet, edevat kullanamazsınız. Çünkü yeterli tecrübeniz ve deneyiminiz yoksa bunlar size çok karmaşık gelecek. Ve daha da anlatamadığım birçok zorluğu var. Ve bu zorluk artık daha da zor. Pakete devasa bir güncelleme geldi. Zamanında serisini çekmiştik. Şimdi geri dönme vakti. 5000 like ve üstünde canlar, yeni bölüm çekilip yayınlanacak. Bunu sakın unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Vay be. Uzun zaman oldu. İyi ya, köylerin yakınında olmam çok işime gelecek ya. Aha, waypoint da var. Aa, kurt ona saldırıyor, bir dakika. Headshot yemek istemiyorum. Örümcek saldırıyor musun sen bana? Ben şunları bir alabilir miyim? Çünkü vallahi çok özledim, tamam. Daha görev ver. Orada ne var? Bir şey parlıyor, ben bulaşmayacağım ona. Şimdi ilk aşamamız. Çakıl topluyoruz ve çubuk topluyoruz. Ondan sonra zaten geliyor. Mini taş. Oo, siz var ya medeniyeti getirmişsiniz be buraya. Acaba ağacı elimle kırabiliyor muyum? Kıramıyorum, hiç zorlamayın. Bana çakıl lazım ya. Sanki ben buralarda çakıl makıl gördüm ama. Yemekler alayım. Ama orada koyun hatta savaş yapmış. Yeni bir şey keşfettin dedi. Aman daha keşfetmeyeyim. Dur, oyuna yeni başladım ya. Heh, gel. Aa, bu ne? Görev var. Aa, sen şaka yapıyorsun. Bunu da tamamladım. Tamam. Çakıl şey yapmam lazım şimdi. Şu taşla kırıyorduk. Aynen. Burada ne var? Meşaleler. Yatak alırım. Alırım alırım alırım. Uyuyamıyorum çünkü. Ben önce bir balta yapayım ya. Bunun için ip lazım. Bunun için bu lazım. Knife yapacağım, dur önce. Bu ne be? Aman Yunus bulaşma. Bulaşma oralara Yunus. Gel bakayım çubuk. Çok güzel. Şu plant fiber. Topla hepsini, topla topla. Ne kadar etti? 5 tane idare eder. Baltacı bir çubuğa daha ihtiyacım var. Çubuk bu. Aynen. Tamamdır. Oo, bir dakika ya, ben buna girmem ya. Girersem ağzım bunu pataklar onlar benim. İlk ağacımız vatana millet hayırlı olsun. İçinden yaratık çıkmadığı sürece bir sıkıntı yok. Çok güzel. Oo, abi görevler falan tamamlanabiliyor şu anda. Çok iyi ya. Seni öldürsem mi ya? Yemek lazım olacak işte ama korkuyorum ya. rlcraft bu. Hiçbir şey sağ sol belli olmuyor. Önce loot kardeşim. Ne oldu? Pazara sağ tıkladım ben. Ne? Aa, dekoratif şeylermiş bunlar. Bunda kim? Ay çok güzel oldu. Burada ne var? Neyse. Oğlum bulaşma işte bilmediğin şeylere. Bu arada hava bayağı ısındı be. Dur. Kolay gelsin. Topla bakayım şunları. Oha, ne enchantlı şey çıktı. Ne alaka? Hayır hayır. Bir dakika ya, şey yok galiba. Ayo, bandaj modu da var. Bir an sevindim biliyor musun? Bandaj modu yok diye. Yani tek yememek çok mutlu ederdi çünkü.
Yemek, daha fazla yemek. Daha da fazla yemek. Hiç şikayetçi olmayacağım. Hiç şikayetçi olmayacağım lütfen. Aa, bunu giyemiyorum ama bunu giyebiliyorum. O da olur. O da olur. Çikolatalı bar. Yerim. Kılıç. Seviyem yetersiz büyük ihtimalle ya. Su bulma... Aa, sular stacklenebiliyor artık. Çok güzel. Bu arada ben şu cobblestone'u bir yapayım. Burada bir yer var. Ne o? Oraya gitsem mi acaba? Şu meşaleyi alayım. Lazım olur. Sandık. Yani gereksiz olmasa da olur. Bak kürek. Saman bayağı çok güzel. Biraz şey toplamamız gerekiyor ya. Çakıl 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 çakıl. O da çakıl verin. Oğlum çok fazla bunlardan var ya. At bunları, ben beyni kullanacağım. Ya da beyni de kullanma, çok çirkin gözüküyorlar. Aa, şapka deposu var. Ben bunu bilmiyordum. Ulan ayağımızdan hasar yedik oyun başı. Sen orada küreği almadın değil mi? Gel bakalım. Oo, Dungeon Krallığın da zindanı var orada. Aga siz bu paketi ne ettiniz, ne eylediniz böyle ya? Girip girmem arasında gidip geliyorum, bir saniye bakacağım. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Bütün anılarım canlanıyor. Biraz daha elde edelim bakalım şu şeyden. Gravel'dan. Oo. Bu arada susamışız be. Bir tane göm gitsin, biraz da yemek gömeyim. İyi iyi, durumumuz var ya 10 numara 5 yıldız şu anda. Şimdi bir kafanı kıralım biz şöyle. Sizleri de tahtaya çevirelim. Çalışma masası patlar. Oh be, sonunda kazmam var. Ama gece olmuş. Uyu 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 uyu. Tamam, çok bir sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Bu köyü falan zaten bir ara detaylı araştıracağız ya. Ona vakit kaybetmeyelim yani. Heh, bu sandıklar önemli. Of işte bu ya. Fazla yemeğim var bu arada. Kullanamıyorum ama. Alma ya, kullanamıyorsan alma Yunus. Uğrarsın bir ara tek. Demir. Çok iyi, demirin çıkması çok iyi oldu. Hayır. Hayır hayır. Çok teşekkür ederim. Hiç tanışmamıza gerek yok. Ben tanışmış kadar oldum zaten. Ben buradan uzaklaşıyorum izninizle. Benim biraz maden falan kırmam, experience elde etmenin yollarını bulmam lazım. Hayvan avlarım. Taştan kılıç yapabiliyor muyum? Seviyem yetecek mi? Yetiyor vallahi seviyem. Tamam, çok güzel. Bir güzel seviye kasalım şimdi. Bir de atlas yapacağım. Redstone nereden bulayım ben ya? Neyse. Oha. Fosil var. Buna vursam mı ya? Ah! Tamam vurma. Yunus, bilmediğin şeylere dokunma. Oğlum ne oldu lan öyle? Burası sıkıntılı zindan mı acaba ya? Bir tane zindana mindanı bir ucundan girsem. He. Bulaşma. Bulaşma Yunus. Oğlum. Of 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 ya. Zorluk var ya, hiç değişmemiş. Niye böyle bir şey yaptınız abi? Güncelleme şu paket artık. Dayanamıyorum. Görünce giresim geliyor. Benim şansıma da bir tane ejder çıkar burada, üstüme doğru koşmaya başlar. Ama şu güzelmiş ya. Şuraya bir ucundan baksam. Bakma, dön geri. Dön geri dön, hiç bakmasan da olur Yunus. Kafana bir tane ok yediğin zaman öleceksin zaten. Böyle atraksiyonlara hiç gerek yok. Ya Hindi'yi de öldürürüm herhalde bir zahmet, değil mi? E bir zahmet. Bu arada bayağı ip geliyormuş bundan, ben bunu bilmiyordum bak. At ya, şimdilik zaten Protection 1 ile falan uğraşamam ben. Aa, kova.
Çok iyi, artık suyu da yanında taşıyabiliyorum. Ve maden. İşte bu ya. Biraz madencilikten ilerleyeceğim ya şimdilik. Sanki biraz defansı arttırsam iyi olacak gibi. Biraz defansı oynuyorum. Ve keşke madeni de oynasaymışım. Demiri kıramıyorum oğlum. Ne yapacağım demiri kıramazsam ben? Ya buna da artık işim yoktur herhalde küreye. Ne yapayım ben küreyi? Bak yine demir de var. Abi kıramıyorum. Aa yaklar var bak, bunlardan güzel XP kasarız ha. Dur bir gidelim gidelim. Aa kömür. Hem de bayağı bir kömür gördüm sanırım. Scarlet Afrit. Ne bu? Bulaşma Yunus. Peşinde mi hala Yunus? Orada bulaşma. Bulaşma, oraya gitmiyorsun, boş ver. Kömürler onlara kalsın, bırak. İki kömür derdine de canından daha değerli değil yani. İki tanecik kömür canından daha değerli değil. Bu arada benim karakter ölmüş, bitmiş, yıkılmış lan. Ben kafadan ne ara hasar yedim? Lan ne oluyor? Parazit mi? Lan ben nasıl parazitlendim? Lan parazit modunu mu eklediniz buna? Manyak mısınız siz? Lan umarım o parazit bu parazit değildir ha. Bak dakika başında hasar yiyorum ha. Neyse, standart ilk gün. Bir adet maden boşluğu bulunur ve içine atlanır. Tabii maden bulabilirsen o da. Ya şurada saldırsam mı ya? Sen saldırgan değilsin gibi biraz. Tamamdır. Çok güzel. Bu ne lan? Altın çıktı. Tabii ki de evet. Soruya bak. Bunlarda pusula falan var mıdır? Belki pusula. Çünkü redstone bulmam gerekiyor ya benim. Atlas'ta bulamadığım zaman çok fazla etrafı gezemiyorum. Kafayı yiyeceğim çünkü. Ateti de çıkmaz be yuh. Yalnız bunlarda niye sandık yok? Şurada sandık olması lazım normalde. Aha. Burası güzel gibi. Değil, dön geri. Aha kömür buldum. At bunu ya, onu yemesem de olur. Nedense burası hiç içim açmadı biliyor musunuz? Yani her an önüme bir şey atlayabilecekmiş gibi geliyor. Ben dedim ama bir şey atlayacakmış gibi geliyor dedim yani. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Adam kanat atıyor manyak. Oğlum bak. Konuşursam ağır konuşurum. Bak hala vuruyor. Açmayacağım kapıyı, gider misin? Bu arada şuraya meşale koy, ısınayım. Lan kılıcım kırıldı. Aha. Adam olacaksın lan. Lan bu arada sağlam level kastı. Arttır arttır madeni, çok güzel. Bu arada bunun için umarım yaratık çıkmaz. Çıkarsa büyük ihtimal jumpscare falan geçireceğim çünkü. Çok korkuyorum ben bundan. Bak şu kendini duvara verme. Kendini duvara verme. İçinden yaratık çıkarsa çünkü büyük ihtimalle orasını pataklar o. Bu arada bir atağı da güçlendireceğim. Elimde kılıç var çünkü. Oğlum ısınmıyor muyum? Yanında şey var, meşale var. Ulan bunu da giyemiyoruz. Şurayı kapatsam olur mu acaba? Neden şu anda Yunus çok büyük bir hata yaptın, keşke yapmasaydın diyor gibime geliyor. En fazla ne çıkabilir ki? Allah belanı vermesin. Lan bu da ana. Hasar vermiyor mu elindeki? Çek lan. Keserim lan kafanı gözünü. Yey! Nasıl az önce öldürdüm ya ben. Oyunda var ya, işine geleni öldürdün, işine geleni öldürmedin diye. Yapsam da kullanamıyorum ki. Hah, taş kazma ya. Meşalem yok, bir dakika. Oh, demir kırabiliyorum. Şimdi tabii hiçbir zaman siz böyle madene benim gibi girmeyin yani.
Eline döner bıçağı almış bir şekilde gidiyorum çünkü. Bu arada ben burada yaşama kararı aldım. Bence iş yaparım burada ben be, ne dersiniz? Biraz adam olmaya ihtiyacı var. Onun dışında pek bir sıkıntısı yok gibi. Ve adam olsa yeter orası biraz. Yani şimdi bir de şunu soruyorsunuz. Orada yaşayacaksın, ne yapacaksın? Yani büyük ihtimalle aşağı doğru maden kazacağım ki biraz experience kasayım. Ya da bir fırın yaparım, demirleri ısıtırım. Bir şekilde seviye kasmamız lazım abi. rlcraft. Boru değil. Evimin altından mağara mı geçiyor? Vazgeçtim, burada yaşamıyorum. Bari yatağımı koyayım da uyuyayım, öyle şey olsun. Kılıcım da yok. <laughs> Bir tane yaratık gelse büyük ihtimalle elimle savaşacağım. Oo, buralar mağara var. Yerde ararken... Pardon, tam tersiydi o değil mi? Gökte ararken yerde bulduk. Güzel güzel, şikayet yok. Sevdim bu iş. Bunları sevmedim. Bunlar ayrı. Bunlar istisna. Fırının da var. Allah'ım ben ne kadar güzel bir yere geldim ya böyle. Orada kılıç legendary'miş ha. Şundan öğretmem lazım bu arada benim. Summoning Staff'tan. Bir Ender Pearl'üm eksik. Gece Ender Pearl avına çıksam mı acaba? Öyle bir çatlaklık yapsam mı? Düşünüyorum kendi kendime. İyi, yakında kazmayı da kullanabileceğim, demir kazmayı. Bu arada gece oluyor. Oo, suyumu da gömerim. Gece dışarıda kalmak mantıklı değil gibi gelmeye başladı bana. Ben eve geri topuk edeceğim ya. Ve gece bu kadar eskiden karanlık değildi. Ne yaptınız da bu hale geldi bu oyun? Hey, yaratıklar da güzelleşmiş mi? Hiç sorma. Tipine tükürdüğüm Roku. Hiç özlemedim seni. Burada zindan gibi bir şey var, ne bu? Aa bak bu çok iyi işte. Bildiğin XP farmı lan. Dur lan, şimdi benim dibimde spawn olur bu. Tamamdır. Ya o hasarı yeme işte. Abi bildiğin XP farmı yaptım kendime. Oo. O ne be? Dur bir kır, göremiyorum. Oo! 20 level oldum. Ne? Bir dakika. 8 yap şunu. Abi şaka. Oha! Ananı avradı. Sen şaka mısın lan? Lan o yaratık hala burada mı? O neydi ya? Ama hiç şikayetçi değilim. Hiç şikayetçi değilim. Abi ben az önce demir kazma bile kullanabilir hale getirdim karakterimi. Bu ne? He, ekstra can. Ben bu arada video arkasında burada var ya deli gibi level kasacağım, deli gibi. Bunları açmaktan korkar oldum çünkü içinden yaratık çıkıyor. Az mı? Ama işte bu buradan geçebiliyor. Aa, spawner kırıldı. Spawnerlar sonsuza kadar değilmiş. Moralim bozuldu lan. O kadar da hayallerim vardı yani. Neyse ben kasacağımı kastım. Oh, tertemiz, canıma değil. Bu ne lan? Bu nereden geldi? Neyse sorgulama. Sorgulama, sorgulama. Demir balta yapabiliyor muyum? Onun için gathering lazım. Ama kazma yapabiliyorum. Bu 12 istiyor. Oldu be. <laughs> İçimden bir ses diyor Yunus gel bak gözünü seveyim etme eyleme.
Git oraya kır. Bir de diyor ki oğlum bak o zindana gidersen ağzını pataklarlar, salaklık etme diyor ama ben genel ilk tarafı tutuyorum, salaklık eden kısım. En fazla ne olabilir abi? En kötü lootlarımı geri alır geri kaçarım değil mi ya? 3 levelim zaten, çok da büyük bir kaybım olmaz gibime geliyor. Spawner canım. Nasılsın? Gel. Lan barut mu verdim ona ben? Bak bak burada zindan var. Abilerim burada bak gel. Şunu kırsam 2 saniye çok iyi olur. Keşke patlamadan kırabilirsem. Kırdım lan. Hadi bak Creeper şu oyunda. Oh vallahi tertemiz. Önce şunu kır. Çok güzel. Bunu da kırdığımı bitti işim. Spawn olamıyorlar ya. Ananı avradını. Ne vurdu oğlum bana? Oha! Oyuna ne zaman Thor eklendi? Benim köpek ne yapıyor Allah'ını seviyorsan? Sen ne yapıyorsun? Oğlum oyuna Thor eklemişler, insan bir söyler ya. Aklımı kaybediyordum. Yemin ediyorum aklımı kaybediyordum ha. Heh, gel gel gel. Mevzu bu bitti öyle gel. Mevzu bitti öyle gel. Senin burada abini neden şu bir sıkıntı çıkaracak gibi, iksir atacak gibi geliyor ama. Bu arada fazla bulaşmadan kaçmam lazım buradan. Hadi kaç. Bu ne? Ravaging Essence. Unuttum ben bunları. Ben vallahi bu zindana geldim ama bu zindanda böyle çok medeni bir zindanmış gibi hissettirmiyor. Yani her an beni öldürebilecekmiş gibi geliyor. Umarım haksız çıkarım da bari şey olsun yani bir... Yani şu anda medeniyetin vücut bulmuş halindeyim herhalde. Yaratık yok, saldıran yok. Güzel hissettirmedi değil yani. Bir atasözü var yani, girişi kadar çıkışı da vardır diye. Bir şey geliyor. Ay, hatırladım seni. Onun avradını. Ha, hiç değişmemişim be. Vallahi helal olsun yani. Yapan kişi hiç değiştirmemiş senin gıcıklığını. Ha? Yani ben burada ne yapacağım, ne diyeceğim? Vallahi şu an 3.5 atıyorum biliyor musunuz? Yalnız ben bir hayvan daha keşfettim ve o hayvan buralarda bir yerde olmak zorunda. Keşfettiğiniz şeyler kafanıza göre keşfedilmiyor çünkü. Oyun sizin yakınınızdaki şeyi keşfetmenize izin veriyor. O ne lan? Fare mi keşfetmişim? İyi, bırak onu keşfetmiş olayım. Ulan meşale yapmak ayrı dert. İyi, orada creeper var, o kadar zorlamaz gibime geliyor. <laughs> Lan gene mi sen? Aa, düştü aşağı salak. Ot! Şerefsiz. Hayır. Ben bu hareketi hatırlıyorum. Ananı avradını, bu ne? Tarih tekerrürden ibarettir diye bir laf vardı, aklıma geldi. Ben yeterince gördüm, ben gidiyorum. Çok teşekkür ederim. Ağzımın payını bir güzel aldım çünkü ben. Demek ki neymiş? Experience'ı evin altına kazacaksın. Milletin evinin altına böyle bodoslama dalmayacaksın. Adamı öldürürler. Yani şu anda şoka girmiş gibi oynuyorum zaten biraz da. Şoka girdim çünkü. Ay oğlum. Yürü git, korkutma beni ya. Sizlerde vaziyet ne? Spawn oluyorsunuz mu hala? Lapis alırım. Nedense şu eşekliği yaparken öleceğim gibime geliyor bak. Fazla bulaşma, kaç. İlk bölümler hep böyle oluyor ya. Kitleniyorsun, ne yapacağını bilmiyorsun, sonra açılıyor. Bu arada defansımı arttırayım. Ama çok güzel bir haberim var bak şimdi. Meşale yapabiliyorum. Sevindiğim şeye bak ya. İyi, 4 tane normal meşale yapabildiğim hiç olmazsa ya, o da bir şeydir. Oh be, maden buldum. Benim zamanında bir demir kazmam vardı, ona ne oldu? Neyse, çok sorgulamıyorum artık bu saatten sonra. Oo, %20 atak speed'i ne yapacağım lan ben bunda? Oh be, valla özlemişim şu madenleri böyle sade sade toplamayı. Experience'ını bundan kasacaksın, kafan rahat olacak, hiç böyle kasmıyorsun. Benim aslında yapmam gereken başka bir iş var, onu yapıp yapmam arasında düşünüyorum. Testere yapmam lazım zaten, o bir. O bir belli gerçek.
Hani demirden yapabiliyorum minimum. Onu da gathering arttırmam lazım. Onu geç, onu geç. Köylünün mahsulünü çalsam çok ayıp olur ya. Şimdi neden köye geldim söyleyeceğim ben size. Göstereceğim şimdi direkt. Bekle bekle. Kim seni patakladı be evladım? Heh böyle bak. Görüyor musun taktiği? Ne uğraşacağım ağaç toplamakla ya. Güzel. 12 kat boyunca aşağı kırmama gerek yok artık. Yani şu an hiç olmazsa aşağı inecek kadar potansiyelim olduğunu düşünüyorum. Oh, demirimi de bulurum. Çok güzel. Ananı avradını senin ben yapacağın işe tüküreyim. Oğlum dur ya. Oğlum altıma kaçırıyordum. Yemin ediyorum altıma kaçırıyordum ya. Ben altıma kaçırsam gene iyi. Aklımı kaçırdım zaten. Oğlum ya. Ya hayır. Gelme. Kafama oynuyor bak. Full kafama oyn. Gel. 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 Allah'ım ya. Artık buradan çıkabilir miyim acaba? Abi o neydi ya? Vallahi aklımı kaçıracağım ya. Yani doğru diyorlar. Her delikanlının bir gelişi var da öyle de gelmezsin be. Sesler hiç açıcı değil. Hiç iç açıcı değil. Ben çıkıyorum buradan. Güzel güzel. Hiç olmazsa maden topladık. Birazcık kendimize geldik. Ben bunları bir ısıtırım. Bir kendime gelirim. Ah.